Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilançosu bir gün önce açıklanan BİMAŞ yani BİM marketlerini temel analizini yapacağız bilançosu üstünden ve ardından grafik üstünde teknik analizini yapacağız. BİMAŞ'ın bilançosu bir gün önce açıklandı. Bugün çok ciddi bir performans gösterdi. Yani şey, <laughs> gönül isterdi ki vakit olsa da keşke şey zamanda yapsaydık, ne derler. Hmm, listemizde bir tık önde olsaydı da bu hareket öncesinde yapsaydık ama bugüne nasipmiş. Bir şöyle bir genel olarak bir inceleyeceğiz. Temel taraf nasıl gelmiş, teknik taraf ne durumda. Analize geçmeden önce de sizler için açıklamalar kısmında Midas yatırımın linkini bıraktım. Neden bıraktım? Hem A B D borsaları hem Borsa İstanbul varken aynı zamanda artık yatırım fonlarınızı da alım satımlarını yapabiliyorsunuz. Hepsi Midas yatırımda. Haydi gelin başlayalım. Evet. BİM mağazalarına baktığımızda perakende ticaret sektöründe işlem gören BİMAŞ, Yıldız Pazar'da ve BİST otuzda işlem görmeye devam ediyor. Halka açıklık oranı yüzde altmış, betası sıfır yetmiş sekizmiş. Şu an sıfır seksen ikilere doğru gelmiş. Biraz daha korele olmuş ama hala Borsa İstanbul'a göre normal zamanda yavaş hareket ediyor. BİST bir gidiyorsa bu sıfır seksen iki gidiyor veya düşüyor şeklinde söyleyebiliriz. Likidite oranlara baktığımızda cari oran yıllar yıllar sonra birin üstüne çıktı. sıfır doksan yediden bir sıfır üçlere geldi. Başarılı. Yani birin üstünde olması bu sektörde başarılı. bir ve birin üstünü biz zaten kabul ediyoruz. bir buçuk üstü falan çok çok daha iyidir. Likit oran sıfır kırktan sıfır kırk sekize doğru çıkıyorken nakit oran on nokta sekizmiş, on iki nokta altıya doğru çıktığını söyleyebiliriz. Aktif karlılığa geldiğimizde yüzdesel bazda yirmi dokuzdan yüzde on üçlere doğru bir geri gelme var. Brüt esas faaliyet kar marjı on dört nokta sekizmiş, on altı nokta üçe çıkmış. Esas faaliyet kar marjı bir on beşten bir yirmi yediye çıkmış. Güzel. Şirketin net kar marjına baktığımızda dört nokta sekizmiş, beş nokta ikiye çıkmış. Güzel. Öz sermaye karlılığına bakarsak yüzde doksan üçmüş, şu anda da yüzde otuz üç olarak yoluna devam ediyor. yüzde otuz üç olarak büyümeye devam ediyor. Maliyet oranlarına geldiğimizde sıfır doksan altıymış. Şu anda da sıfır seksen dokuza doğru bir düşüş var. Başarılı mıdır? Başarılıdır. Maliyetlerini aşağı çekerek, kar marjını da yukarı çekerek kendi büyümesini devam ettirmiş. Birazdan sektöre göre, e, ucuzluk pahalılık tarafında rasyolara değineceğiz arkadaşlar. P E G oranına baktığımızda sıfır nokta sıfır ikiymiş, şu an bir on dört. Yani eskisi kadar böyle seri sert bir büyüme trendinde düşünmek biraz yanlış olur. R O I C oran on bir buçukmuş, dört seksen beşlere doğru geri çekilmiş. Öz kaynaklarını biraz verimsiz kullanıyor. Yani marjlarda kendini tutmuş, yükseltmiş ama öz kaynak kullanımında biraz daha verimsizleştiğini söyleyebiliriz. İnelim.
Baktığımızda Piotrowski F score sekizmiş. Şu anda yedi olarak karşımızda. Yani iyi bir seviyedeymiş. Yine iyi yani. Maksimum dokuz olabiliyor. altı, beş altı falan olsa orta seviye derdik ama yine iyi seviyede olduğunu söyleyebiliriz. İnelim aşağıya doğru bakalım daha neler çıkacak karşımıza. Aktif devir hızı altıymış. iki buçuklara doğru normalleşmiş. İhracatlık bir durum yok. Şu an ihracat oranı tarafı yani öyle bir mevzu şu an görünmüyor. Stok devir hızı on altıymış, ona düşmüş. Yani tabii geçtiğimiz sene baktığınız vakit ciddi bir enflasyon, artan trend, ucuz para var piyasada. Herkes ihtiyacını bir K üç beş olarak karşılıyordu birken. E şu anda o durum bitti. Buna binaen de stoklarını yenileme hızı yavaşladı arkadaşlar. Çok normal. Baktığımızda yabancı para net pozisyonu şu an için eksi yetmiş dokuz milyonda ama BİM için çok büyük bir şey değil. Yani ciddi bir anlam ifade etmiyor. Maddi olmayan duran varlıkların ederi de altmış üç milyondan yüz altmış iki yüz altmış üç milyona çıkmış. Burada da güzel. BİM için hala pozitif şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda dostlar buradaki her bir mavi bar e, BİM'in yıllık satışı, ilgili çeyrekteki satışları benzer satışlarda çok hafif artmış üç milyon kadar. Buna göre de esas faaliyet karı da benzer seviyelerde kaldığını söyleyebiliriz. İyi. Tamam. Kar marjını koruyabildiği için bu şekilde tutunabilmiş. Amortismanların satışların maliyetine oranı üç nokta sekizmiş. Şu anda da üç seksen bir. Aynı seviyede kalmış. Keşke düşseydi. Biz bunun düşmesini isteriz. Yabancı para net pozisyonun az da olsa eksi de olduğunu söylemiştik. Şöyle BİMAŞ'ın yatırımlarına bakalım. BİMAŞ'ta dikkatimi çeken nokta arkadaşlar şu. Ciddi manada bir yatırımı var. Ciddi manada yüzde üç yüz kırk üç oranında bir yatırımı söz konusu. Yani bu da gelecekte hala BİM'in trend olacağını, BİM'in talep göreceğini söylüyor bizlere. Borç durumunu yüzde altmış beşlerdeymiş. Şu anda yüzde elli beşlere doğru borçluluğunu azaltması da ekstra da yandan pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Perakende ticaret sektöründe bulunan BİM, e, fiyat kazanç oranı sektörün on altı, BİM on yedi buçuk. Biraz bir tık pahalı kalmış üstte. E, piyasa değeri defter değeri tarafında sektör üç otuz bir, BİM üç seksen üç bir tık pahalı kalıyor. F D F A V Ö K tarafında sektör yirmi bir, e, BİM yirmi iki seviyesinde bir tık yine pahalı kalıyor. Yani üç rasyonun üçünde de yüzde sekiz oranında bir pahalılık sunduğunu söyleyebiliriz. E, FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Şimdi gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Baktığımızda satışlarda yüzde on yedilik bir artış var BİMAŞ tarafında. Buna binaen esas faaliyet karı yüzde on bir bin anormal bir esas faaliyet karlılığı geliyor. Net dönem karı da yüzde iki yüz otuz üçlük iyi bir seviyede gelmiş.
Buna binaen kaynak dağılımına baktığımızda kısa vadeli yükümlülükler yüzde otuz dokuz oluşturuyorken öz kaynaklar yüzde kırk beş oluşturuyor. Dikkatimi çeken nokta P E G oranı burada sıfır altmış üç olarak gelmiş. Yani büyüme trendi var ama daha demin dediğim gibi yavaş, daha eskisi kadar sert değil, daha yavaş büyüme trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Karnesine bakarsak BİM'in altıda beş karlılık gelmiş. Büyümesi altıda üç, borçluluk altıda üç gelmiş. Yani beş üzerinden dörtlük bir karne var karşımızda. Gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda Citibank yüzde kırkı Citibank'ta, yabancı yatırımcıda. İş yatırımda yüzde yirmi iki, Deutsche Bank'ta yüzde sekiz buçuk. Neredeyse yüzde ellisi yabancı yatırımcıda arkadaşlar BİM'in. E demek ki yani zaten iyi duruyor, iyi görünüyor. Yabancı da boşuna durmuyor. Yatırım fonları olarak baktığımızda hangi yatırım fonlarında var? Dikkatimi çeken benim burada Ak Portföy'ün yatırım fonlarında var. Ziraat'te var, Kuveyt Türk'te var, Garanti, Q N B, Azimut ve Yapı Kredi taraflarında bulunuyor. BİMAŞ'ta çoğu, birçoğu BİMAŞ'ta konumlanmış. Sonuç nasıl bir bilanço var? Arkadaşlar iyi bir bilanço var karşımızda. Süper diyemiyorum. Uçuyor kaçıyor şöyle müthiş diyemiyorum ama gayet iyi bir bilanço var karşımızda. Gelecekte de hala BİMAŞ'ın trendi olacağı, talep göreceği bir bilanço ve bir geleceğe yönelik yatırımlardan söz edebiliriz. Şimdi gelin hep birlikte bir de teknik tarafına bakalım. Teknik tarafa baktığımızda teknik tarafta tabii bugün yüzde yedi buçukluk bir değerleme aldı. Dün açıklanan bu bilanço sebebiyle. Ee, dediğim gibi gönül isterdi ki dün yapalım ama şu da görünüyormuş. Trend zaten dün baksak pozitif yönlü konuşacaktık. Yani yön yukarı gibi gösteriyor şeklinde konuşmalarımızı yapacaktık. Şimdi ilgili destek dirençlerden önce şöyle bir formasyonik bir durum var mıdır? Ona bir bakalım. Şu an için öyle bir bu tarafı besleyecek bir nokta yok. Bir temel analiz tarafına baktığımızda öyle bir nokta şu an için yine görünmüyor. Devam. Hulu Hul site'a baktığımızda zaten o pozitif tarafta şurada vermiş. Yani biz kendi yorumumuzu yapalım en iyisi. Dostlar destek olarak beş yüz yirmi iki, ardından ana noktamızda dört yüz doksan bir. dört yüz doksan birin üstünde kaldığı sürece yön yukarı. dört yüz doksan birin altına sarkarsa yön aşağı. Peki şu an dört yüz doksan birin üstünde. Yön neresi? beş yüz altmış dört öndeki direnç. altı kırdı orayı, altı yüz otuz bir sonra altı yüz doksan sekiz diye konuşabiliriz. Hatta son bu gelen bilanço sonrası aracı kurumlardan altı yüzlü altı, yani ortalama böyle altı yüz kırklar altı yüz ellili böyle hedef fiyatlar açıklıyor aracı kurumlar. Yani oralarda şu an direnç noktasında görünüyor. Diyelim ki dört yüz doksan birin altına sarktı. Yani dört yüz doksan bir, siz bunu orta vadede hareketli bir ortalama olduğu için dinamik bir seviye bu. Bu seviye bundan dolayı beş yüz gibi düşünebilirsiniz yani gün geçtikçe. beş yüzün altında olduğu zamanlarda ise bakacağımız destek seviyesi dört yüz elli beş. Tamam, dört yüz elli beş seviyesi önemli. Yani dört beş yüz, dört yüz doksan bir, dört yüz elli beş buraları da destek olarak bilmekte, kabul etmekte fayda var. BİM'e baktığımızda arkadaşlar malum soluksuz bir şekilde bir yükselişte BİMAŞ gördüğünüz üzere devamlı gelse de yükseliyor ve elli günlük ortalamasını çoğu zaman iyi destek yapmış.
yüz günlük iki üç defa, iki yüz günlüğü de bu Mayıs seçimleri zamanında destek almış. Şu an önümüzde de öyle bir durum yok. Yabancı gelen yabancı yatırımcı kafayı kaldırdı mı ilk böyle perakende de direkt BİMAŞ'ı yanaşıyor. Amerika'da Walmart diyor, burada BİMAŞ diyor, bu tarafa geliyor. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım, yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.